Azdavay, bütün Kastamonu ilçelerinin derdi olan göç sorunuyla karşı karşıyadır. Sanayi yoktur. Kastamonulu iş adamlarının gayretli ve hamiyetli çalışmaları sonunda küçük de olsa konfeksiyon atölyeleri faaliyete geçmiştir. Bu atölyelerin daha gelişmesiyle Azdavaylı genç kız ve kadınların hünerli elleriyle teknolojinin birleşmesinden daha büyük gelişmelerin sağlanacağı açıktır. Azdavay, bütün Kastamonu ilçelerinin derdi olan göç sorunuyla karşı karşıyadır. Sanayi yoktur. Kastamonulu iş adamlarının gayretli ve hamiyetli çalışmaları sonunda küçük de olsa konfeksiyon atölyeleri faaliyete geçmiştir. Bu atölyelerin daha gelişmesiyle Azdavaylı genç kız ve kadınların hünerli elleriyle teknolojinin birleşmesinden daha büyük gelişmelerin sağlanacağı açıktır.